Titanik'in aslında hiç batmadığına dair çılgın bir komplo teorisi var. Titanik 1912'de battığında tüm dünyayı şok etti. Ancak son yıllarda internette, özellikle de Reddit'te ortaya çıkan bir komplo teorisi şu soruyu akla getiriyor. Tamam, bir gemi battı ama batan gemi gerçekten Titanik miydi? Herkesin hemfikir olduğu bir gerçek var. 15 Nisan 1912'de Kuzey Atlantik'in buzlu sularında gerçekten bir gemi battı ve gemide bulunan yaklaşık 1500 yolcu hayatını kaybetti. Komplo teorisi ise basit. White Star Line, yani Titanic'in sahibi olan şirket, İngiltere Southampton'dan New York'a yapılacak sefer için gemileri değiştirmişti. Ve yolculuğa çıkacak olan gemi son teknoloji ürünü olarak tanıtılan Titanik değil, aslında daha eski bir gemi olan Olympic'ti. Peki bunu neden yaptılar? Komplo teorisine göre tüm bu kaza ters giden bir sigorta dolandırıcılığı planıydı. İngiliz White Star Line şirketinin hem İngiltere'de hem de dünya genelinde büyük rakipleri vardı. Yerel olarak en büyük rakibi 1900'lü yılların başında dünyanın o zamanki en büyük yolcu gemileri olan Lusitania ve Mauretania'yı ilk seferlerine çıkaran Cunard Steamship şirketiydi. Lusitania ve kardeş gemisiyle rekabet edebilmek için White Star Line dev bir gemi savaşına girdi. Cunard'ın gemileri White Star'ın dört büyükler olarak adlandırılan gemilerini en yüksek hız konusunda geride bırakmıştı. 1902'de White Star, ünlü finansör J.P. Morgan tarafından finanse edilen bir holding şirketi olan International Mercantile Marine Co'nun mülkiyetine geçti. Morgan'ın onayıyla White Star Başkanı bir proje başlattı. Eğer Lusitania'nın hızına yetişemiyorlarsa Cunard gemilerini başka bir alanda geride bırakacaklardı. Plan daha büyük ve lüks gemiler yapmaktı. 3 gemi sipariş edildi. Olympic, Titanik ve Britannic.
İlk inşa edilen Olympic'ti ve ilk seferi büyük yankı uyandırdı. İlk birkaç yolculuğu kesin bir başarıydı. Ancak daha 5. seferindeyken gemi ciddi bir sorunla karşılaştı. 20 Eylül 1911'de bir askeri gemi olan Hawk'ın yanından geçerken Olympic beklenmedik bir manevra yaptı. Hazırlıksız yakalanan iki gemi çarpıştı. Olympic ağır hasarlı bir şekilde limana geri dönmeyi başardı. Daha sonra görülen bir dava kazadan White Star Line'ı sorumlu tutacaktı. Bir komplo teorisine göre kazadan sonra Olympic ekonomik bir felakete dönüşmüştü. Sigorta şirketi onarım masraflarını karşılamıyor ve gemi limanda beklerken hiç para kazandırmıyordu. Bu yüzden şirket bir değişiklik yaptı. Yeni inşa edilen ikinci gemisi Olympic adını alacak, hasarlı eski gemisi ise Titanik olarak yeniden düzenlenecekti.
Sonrasında gerçek Olympic, hasarlı olan gemi Titanik adı altında sigorta ödemesi alabileceği bir kazayla kasten batırılacaktı. Teoriye göre Titanic'in sefere çıkmadan önce halka açık bir incelemeye izin verilmemesinin sebebi uzmanlar tarafından aslında Olympic olduğunun anlaşılmasından korkulmasıydı. Bir de lomboz yani gemi pencereleri meselesi var. Popüler bir Reddit gönderisi Titanic'in inşa halindeki fotoğraflarıyla sefere çıkmadan önceki fotoğraflarını karşılaştırıyor ve şüpheli bir şekilde değişiklikler olduğunu, ayrıca Olympic'e çok benzediğini iddia ediyor.